Arkadaşlar, yeni bölümümüze tekrardan hoş geldiniz. Oyuna yeni girdim. Şu an aslında bıraktığınız yerdeyim. Hiçbir şey yapmadım baktığınızdan yana. Bugün yapacak bir sürü işimiz var. Çok geçmeden ona girelim. Önce bir clipboard hazırladım. Ona bakalım. Akşam oluyor bu arada. Bakalım neler yapmamız gerekiyormuş. Evet. Bu arada sıra sıra değil bu yani. Birine daha önce yapabilirim kafamın estiği sürece. Sadece hani aklıma gelenler yazdım. Şimdi öncelikle yeni steel bir alet yapmamız lazım. Yeni bir pickaxe. Zaten direkt gördüğünüz gibi şeye koydum. Şu copper olanı. Ondan sonra Sawmill var. Bildiğiniz gibi Ender IO'nun şeyi. Double şey, ore'ları ikiye katlamasını sağlayan şey. Yalnız ben bunu yapacağım da enerji üretimi yok lan. Aynen. O zaman bu Sawmill diğer bölüme kayabilir gençler. Lumberjack Axe diye bir bıdı bıdı var. Göstereceğim ne olduğunu. Zaten siz de göreceksiniz. Sabredin ya da direkt aşağı inin, oradaki şey yapacağım ben zaten. Videonun description kısmında direkt oraya geçebilirsiniz. Büyük ihtimalle girerim nerede yaptığımı. Bir de smeltry otomasyonu var. Hani otomatik olarak dökmek istiyoruz. Yani şundan bahsediyorum. Şimdi şuradaki sorunumuz bizim buradaki ingot kısmına bunun dökülmemesi. Ben bunun otomatik olmasını istiyorum. Yani içinde bir şey olduğu zaman, atıyorum işte molten aluminium brass var. Bunların direkt ingot haline gelmesini istiyorum ve bunu otomatik hale getirmek istiyorum. Yani onun için bir sistem kuracağım. Dediğim gibi bu şekilde başlayacağız. Şimdi direkt elimde steel olması lazım. Aynen, bir tane steel yapmıştık. Şu bitmiş mi? Bitmiş. Creosote oil kısmını doldurmamız lazımmış. Onu bir halledelim. Önce bir şunu halledelim. Hem siz de görmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi Creosote oil ile dolduğu zaman şey yapmamaya başlıyor, çalışmamaya başlıyor. Coke oven aklınızda bulunsun. O yüzden böyle bottle'lar yapmamız lazım. Hatta bunun hepsini kullanalım ya. Şöyle. Bu arada yatmamız da lazım. Bakalım. Gördüğünüz gibi şuralarda birkaç tane canavar var. Şurada bir tane daha canavar var. Bakın haritada bakarsanız eğer şey gözüküyor. Ha. Şurada bir tane var. <laughs> Şuralara cam yerleştirmemiştim. Oradan vurabiliyorlar. Şurada bir canavar var. Onu merak ettim. Bu ne ya? Şuna bir bakalım. Sıkıntı yaratabilir. Var mı elimde? Flint hatchet var. Şu gördü beni. O sıkıntı yaratabilir. Normal bir zombi. Sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum ama şu ne ya? Şuna bakasım var. Bir bakalım hemen sizlerle çıkıp. Buraları Au. Aşağı gitti. Bakmaya da pek niyetli değilim. Ama gene de merak işte. Oo. Ne çıktın? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Her neyse, böyle değişik yaratıklar da çıkıyor. Aklınızda bulunsun. Artık eskisi kadar kolay değil. Hatta turretler falan yapmışlar. Akşamları evi savunmak için. Bu da aklınızda bulunsun. Her neyse, hemen şu steel'e girelim. Şu Creosote Oil'leri ben koyayım. Aldım mı? Yanıma aldım. Şimdi gördüğünüz gibi açıyorsunuz. Şurada bir kısım var. Tabii elimde başka bir seçenek olmadığı için bunları kullanıyorum. Normalde hani başka şeylerle şey yaparım. Bir tanka aktarırdım. O çok daha mantıklı geliyor bana. Şurada bir steel daha varmış. Kalsın orada. Şimdi buradan steel'imizi eritelim. Bir tane steel yeterli olacaktır. Şuradan zaten şeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu da geçiş aleti olduğu için büyük ihtimalle stick yeterli olacaktır. Hatırladığınız gibi bir tane wooden binding yapıyorsunuz. Bir tane de rod yapıyorsunuz ve tamamsınız. Normalde başka şeyleri kullanmanız daha efektif olur. Ama hani gerek yok zaten. Şu an zaten oyunun başındayız. Yeni aletlere geçeceğiz. Bu arada niye steel yapıyorsun diye sorabilirsiniz. Obsidian ve şeyi toplayamıyoruz. Redstone toplayamıyoruz Copper Pickaxe'la. Yani iron seviyesini alabiliyor sadece. Redstone'la şeyi toplayabilmemiz için neydi adı? Obsidian'ı toplayabilmemiz için steel seviyesinin olması gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Onu göstereyim. HSLA Steel diye bir bıdı bıdı var. Rotary Craft'la geliyor ve yapımı şu şekilde oluyor. Hemen var mıydı? Aynen. Blast Furnace'a sand, coal ve gunpowder koyuyorsunuz. Ve bunların tüketilme şeyleri bunlar. Gördüğünüz gibi. Coal %100 alıyor. Sand'ı tüketme ihtimali %0.2. Gunpowder alma ihtimali de 3.6 gibi bir şey. Ya da 3.6'sını kullanıyormuş. O tarz bir şey. Sand'ın de 0.2'sine. Tamam, bildiğimiz iyi oldu. Bu çok daha dayanıklı. Hatta şuradan pickaxe'ını göstereyim. Aa, mining level aynen. Aynı seviyede steel'le. Bakın bunun durability'si mesela bununla yapılanı 480. Normal steel yapılanı göstereyim ben size. Hadi bakalım gözler. Gördüğünüz gibi 320. 480, 320. Yalnız Reinforced 2 diyor. Bayağı iyi. Her neyse her neyse. Şunları bir hemen aradan çıkartalım. Ayrı şey steel'imizi dökelim kalıbını. Alalım kalıbı. Şurayı açalım.
Ve çok güzel bir şekilde Reinforced 2'li 320 durability'li şeyimizi aldık. Reinforced 2 olması gayet iyi. Reinforced seviyesi oldukça durability'nin gitme şansı düşüyor. Mesela şu an kaçta? Pardon. 320'de olması lazım. Şimdi pickaxe'ın şeyini görebilirsiniz. 319 oldu. 318 oldu. 317, 316. Gitmedi bakın fark ettiyseniz. Gitti. Gitmedi. Yok gitti. 313 bakın gitmedi mesela. Gitti. Gitti. Gitmedi. Yani bu şekilde bir olay var. Aklınızda bulunsun. Aslında gidiyormuş bayağı gene ama <laughs> yani 1000 tane taş çıkardığınızı düşününce kesinlikle sizi kâra sokacaktır. Evet arkadaşlar, diğer kısma geldikçe ben gene açmaya başlarım şeyleri, videoları. Orada arada görüşürüz. Bu arada küçük bir şeyden bahsetmek de istiyorum. Ondan açtım videoyu da. Gördüğünüz gibi böyle şey bulduğunuz zaman, bir damar bulduğunuz zaman bayağı çıkıyor. Ki yaklaşık buranın tamamı iron'dı. Şöyle göstereyim ben size. 51 tane iron topladım. Üstü, altlı, her yerde iron var. Ki böyle bir şeyden 2-3 stack iron çıkar diyorlar. Aklınızda bulunsun. Yani böyle hemen bir kısmı toplayıp bırakmayın. Toplayabildiğiniz kadar toplayın. Belki hani biraz daha küçük bir damara da denk gelebilirdik. Bilmiyorum tabii. Siz anlarsınız zaten bitti mi bitmedi mi diye. Gördüğünüz gibi sürekli iron çıkıyor. Bunu yapmalarındaki sebep iron'ın, daha doğrusu bütün madenlerin az bulunması ve bulduğun zaman da bayağı bir çıkması. Ama bulana kadar canınız çıkıyor. Ama birazcık şanslıysanız, ki ben şanslıydım yani. Hatta direkt şöyle bir şey oldu. Yukarıdaki galeriden dümdüz birazcık aşağı indim. 40. seviyesine iron'a geldim. Yani bu kadar şanslıydım, öyle diyeyim. Ama normalde bu kadar şanslı değilimdir. Yani GregTech oynarken hatırlıyorum da kendimi ore ararken, ki onun da ore generation sistemi çok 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 farklıdır. Artık zaten değişmeye başladı ore generation sistemleri modpack'le beraber. Ki benim görüşümde çok daha zevkli bir hale geldiler. Yani eskiden harbiden kolaydı. Bir yere yarık buluyordunuz, yarığa gidiyordunuz. Ne varsa toplayıp çıkıyordunuz. Böyle bir sürü şey, bütün madenleri toplayıp çıkmış oluyordunuz. Ama artık zorlaştırdılar işi. Dediğim gibi bayağı iyi oldu. Her neyse ben toplayabildiğim kadar iron topluyorum. Bunlarla ne yapacağız diye soruyorsunuzdur büyük ihtimalle. Onu da göstereceğim. Bir 10 saniye şey yapmanız lazım. Sabretmeniz lazım. Evin çevresini gezerken şeyi fark ettim. Şöyle bir biyom olduğunu fark ettim. Size de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi Biomes O' Plenty ile tonlarca yeni mod geliyor. Şey mod diyorum, biyom geliyor ve bu biyomlardan bir tanesi de bu gördüğünüz biyom. Prairie mi? Yok, Flowerfield yani. Şimdi değişti.
Gördüğünüz gibi mükemmel yapılmış bir biyom. Yani ya bana güzel geldi açıkçası. Belki birazcık fazla kullanmışlar şu laleyi ama <laughs> harbiden mükemmel gözüküyor ya. Gerçekten hoşuma gitti. Böyle birkaç biyom daha gördüm. Eğer hani mutlaka yüklediyseniz bu modpack'i. Burada modpack'in ismi, yani her tarafı yazıyorum da zaten Revolution Modpack. AT Launcher'dan bulabilirsiniz. Mutlaka Biomes and Plenty ile bir şey yapın, dünya yaratın. Zaten dünya seçeneği, dünya yaratarken orada seçenekler kısmından bulabilirsiniz. Burada böyle bir şeye denk geldim ama bu neymiş? Oo. İşime yarayacak bir şey var mı? Steel ingot alırım valla. Oo. Biri Railcraft, biri Inverse Magic. Okey. Shout Unit M72. <laughs> Okey. Bunlar kalsın. Şuradaki yemek niye olmasın? Hatta gelmişken buradaki kolları da toplayayım ya. Kömür iyidir. Oo. Yeni silah. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Tabii şeyimiz yok, kurşunumuz yok. Bunun kurşunu ne olabilir sizce? M249. Nasıl yapılıyormuş? Alüminyum brass, bunu yapabiliyorum. Lead yapamıyorum da. Alüminyum brass ve lead'den oluşuyor. İyi, tam aklımızda bulunsun. Bunu da atalım bir kenara. Normalde bunları yapması da kolay aslında ya. Yani gördüğünüz gibi bol bol steel koyacaksınız. O kadar. Her neyse ben buradaki kolları madeni olduğu gibi topluyorum şimdi. Evet, gezilerim sırasında bir de şeyi buldum. Şunlardan buldum. Applied Energistics 2'den kalma bir şey. Bunlarla sanırsam içinden belli bir baskı çıkıyor. O baskılarla da şey yapmanıza yarıyor. Dur hemen şuradan hatta göstereyim. Hatta tam merkezinde oluyor bu meteorların. Neredesin bakalım sen? Inscriber Engineering Press. Bunlarla bir şeyler yapılıyor. Ki o zaman Applied Energistics 2'ye geldiğimde de göstereceğim zaten. Ama bu meteorlar önemli. Yerlerini hani kafanıza yazmanız şey olur. Tavsiye edilir. Yalnız ondan ilginç bir şey. Hemen yanında şunu buldum. Yani şeyi biliyordum. Maden yataklarının spamlanmasını değiştiğini biliyordum ama bunu burada görmek Diamond yani 61 seviyesindeyiz şu an. 61 seviyesi, yani yeryüzü seviyesinde Diamond yakalamak da ilginç geldi bana. Ama devasa bir yatak var büyük ihtimalle burada. Yani şuradan aşağı kadar. Artık tam şeklini bilmiyorum yatağın ama burada da Diamond yatağı buldum. Yani aklınızda bulunsun. Eğer Diamond bulamıyorsanız belki üstleri de aramanız gerekiyordur. 60 seviyesinde çıkmış yani. Aklınızın bir kenarına bunu da yazın. Burada gezilerim sırasında çıkan şeyleri de göstermek istiyorum size. Bu bir tane şeyden çıktı. Zombinin kafasından çıktı. Jack-o'-lantern. <laughs> Yani bir işe yaradığı yok ama şurada Allah'ım öyle bir yere koydum ki en saçma sapan yere koydum. Şuna koyacak bir yer düşünelim. Mesela buraya bunu koymuşuz. Şuraya gider mi sizce?
Gitmiyor. Yere mi koymam gerekiyor illa? İyi tamam, buraya koyayım. Fena olmadı. Ondan sonra şey buldum. İşte sugarcane topladım. Bir tane yumurta çıkmış. Bulmuştum. M249'u zaten şeyden bulmuştum. Gösterdiğim bir tane dungeon gibi bir yer vardı. Oradan bulmuştum. Toplayabildiğim kadar copper topladım yolda. Onları da aldım. O gene o dungeon'da bir tane iron ore vardı. Iron ore damarı vardı. Onu topladım. 8 tane çıktı yalnız, az çıktık ve coal çıktı bol bol. Onu da topladım. Bir de Chromic Dust diye bir şey çıktı Chromic Craft'tan. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu da topladım. Bir de şu Industrial Hemp Seeds, normal şey kırıyordum. Grass kırıyordum. Bunlardan çıktı. Bunlar önemli. Bunlar birçok kullanımı var. Şimdi bahsetmeyeceğim kullanımdan. Ama hani karşınıza çıkarsa atmayın. Bunları saklayın. İşinize yarayacak. Immersive Engineering ile alakalı bir şey. Tea sapling gördüm. Ne işe yaradığı hakkında hiç fikrim yok. Ama sanırsam hani Türklük damarım kabardı. Bir anda ne çay bulduysam topladım. Onları da şuraya buraya ekeceğim. Ya şöyle. Şöyle doğal gözükmesini istiyorum ama evet, takıntılıyım bu konularda. Böyle rastgele yerleştiremiyorum. Seni de şuraya yerleştirelim. Burası. Onu seni de şuraya koyalım. Evet, fena olmadı, güzel. Daha böyle bir casual görüntü yaklaştırdık. Her neyse. Şimdi size bahsetmek istediğim bir şey var. Hemen oraya gidiyorum. Ki bunu da yazdım. Hang Glider'ı unuttum ben. <coughs> Şimdi nedir diyeceksiniz Hang Glider. Hemen göstereyim. Ha bir de şu kalsitlerimizi artık kullanalım. Siz de görün ne işe yaradığını. Şuradan şunu da inşallah lazım olacak. Bunları bırakayım. İşime yaramayacakları. Leather kalacaktı yanımda. Seni de alalım. Buraya koyacağım başka gunpowder var. Hemp seed var. Chromic Dust şuraya daha çok yakışır gibi. Ore kısmına da şunları toplayayım. Iron'ları topladım bu arada o yataktan. Size bahsetmiştim nerede olduğunu. Şuraya şunları yerleştirelim. Boşuna tutmayalım bunu. Şurada miniature heart verelim. Başka ne var elimizde? Steel. Steel yanımızda durabilir. Çünkü hani tamir ihtiyacımız falan olduğu zaman. Aslında şu M9'da atasım var ama dursun bakalım ya yanımızda. İhtiyacımız olan her şeyi aldık mı diye bakıyorum. Birazcık şey alalım. Biz o kadar stick'i ne yaptık ya? Hiç hatırlamıyorum bile. Sticklerim yok olmuş. Her neyse, şimdi yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Calcite'in başka kullanım alanı, bir saniye. Pardon, pardon, affedersiniz. Allah'ım <laughs> yine kusura bakmayın. Şeyin bok olduğunu biliyorum bu şekilde ama Şuraya bir 5 tane koyalım. Şuraya 5 tane. Hatta 12 tane şuraya. Aslında bunu şey kullanmak çok daha mantıklı oluyor ya. Şöyle yapalım. Neredesin sen? Gel abi. Coal Coke'un kullanımı 2 kat daha fazla. Yani sadece süre kullanıp 2 kat fazla şey yapmış oluyorsunuz. Bunları ola koysun. Ben şuradan göstereyim ne işe yaradığını. Burada bizim yaklaşık kaç tane şey ihtiyacımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 tane. Gördüğünüz gibi leather elde edebiliyorsunuz. 12 tane şey lazım. Leather lazım. Şimdi zaten yapacağım. Şunu birazcık alalım. Merak ettiğim bir şey var. Acaba buna 2 kat mı şey veriyor? Ha, vermiyormuş. Bundan tabii mantık olarak Coal Coke'tan yapması garip olurdu. Coal Coke dediğim gibi 16 kullanımlık, 8 kullanımlık yerine. İşte onu kullanmanızı tavsiye ederim. Bunlarla ne yapacağız? Şunu yapacaksınız. Şu şekilde yerleştireceksiniz. 2 tane yapacaksınız. Bir tane glider wing kazanacaksınız. Devam edelim. Birkaç tane daha lazım. Evet, şeyi hallettik. Quiclime'ı hallettik. Şuradan koyalım bunu. 8 tane yapalım hemen. 7 tane ihtiyacınız var burada. Ama ben 9 tane yaptım. <laughs> Kafanız umarım karışmamıştır. Şu şekilde koyuyorsunuz. Şuraya da bir tane stick olması lazım. Aynen. Peki hang glider ne işe yarar diye soracaksınız. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi işte bu işe yarıyor hang glider. Mükemmel bir şey. Şey yapmanızı sağlıyor. Yani yere daha yavaş düşmenizi sağlıyor bir nevi. Öyle diyebilirsiniz. Biraz garip bir tanım oldu ama. Hop. <laughs> Yüze gelmek istemezdim. Sağ klikle açıyorsunuz. Şu an kullanımda mesela. Her havaya geldiğim zaman daha yavaş ineceğim. Gördüğünüz gibi. Bir sağ klikle düzeltiyorsunuz. Yani böyle bir sürü kullanım alanları, yani bir sürü şekilde kullanabilirsiniz bunu. Atıyorum şuradan gidelim. Mesela şu şekilde atlayalım. Ama yok, düşmek istemiyorum. Hop, düşmek istiyorum <laughs> gibisinden. Aynı zamanda suda hızlı gitmeniz... Oh, piranalar var burada. <laughs> Suda hızlı gitmenizi sağlıyordu ama onu kaldırmışlar. Ha bir de diğer bir özelliği, shift click'e basarsanız hızlı inmenizi sağlıyordu. Evet, hala öyle. Yani uzun mesafeleri kısa sürelerde almanızı da sağlıyor. Aklınızda bulunsun.
Evet, yapacağımız bir diğer şeyin ismi de şuradaki Lumberjack Axe. Bayağı kullanışlı bir şey. Şimdi hemen size onu göstereceğim. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama Smeltery'e koyduğunuz ore'lar ikiye katlanarak geliyor Smeltery'de. O yüzden hani bizim için iyi bir erken oyun şeyi. İkiye katlama kaynağı. O da aklınızda bulunsun. Şimdi bizim Tool Forge yapmamız gerekiyor. Şuradan göstereyim. Neredesin Tool Forge? Herhangi bir şey bloğun mesela şey olabilir, bu Block of Gold olabilir, Diamond olabilir, Emerald olabilir. Yani her şeyi kullanabiliyorsunuz. Ben elimde en çok aslında ben Copper mı koysak ya? Copper kabul ediyor mu? Copper kabul ediyormuş. Aslında demir yerine copper kullanabilirim. Aynen. Copper'a geçmeniz sizin için de mantıklı olur. Peki bu ne işime yarayacak diye soracaksınız büyük ihtimalle. Hemen cevaplayayım. Şimdi Tinker Construct'ta iki seviye eşya var. Şuradan göstereyim. Bunlar birinci seviye. Ama hani ileri seviye şeyleri yapmak istiyorsanız onları da açmanız gerekiyor. Onu da Tool Forge yardımıyla yapıyorsunuz. Şuraya bir 64'lük atalım. 90 Iron Ingot var. Yani evet, bize 9 tane daha blok verecektir. Ben bunu da alayım. 64 tane falan iron erittim. Birazcık şuradan aldım. Ingot yerinden. Bunları toplayalım. Harbiden de mükemmel yapmışlar zaten animasyonu. Çok güzel gözüküyor. Bayılıyorum. Gerçi yıllardır var bu Tinker Construct. Herkesin de zaten ilk kez gördüğü bir şey olduğunu zannetmiyorum. Şeyi de bugün yapacağız. Otomasyonu da bugün yapacağız. Ben bunu halledeyim. Ondan sonra Tool Forge'u yerleştireyim. Ondan sonra yeni Lumberjack Axe'ımızı denerken hep beraber yeniden bir araya geliriz. Yeteri kadar Copper'ı yaptım. Şimdi gelin beraber sizinle Tool Forge'u hazırlayalım. Ardından da yapmamız gereken şeyi halledelim. Lumberjack Axe'imizi. Axe, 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 axe daha mantıklı aynen. <laughs> Kusura bakmayın, bazen İngilizce kelimelerin şeylerini, pronunciation'larını yanlış yapıyorum. Kusura bakmayın. Tool Forge. Söylenişinin de pronunciation. Her neyse. Tool Forge'umuzu koyuyoruz buraya. Gördüğünüz gibi bir sürü yeni eşya açıldı. Mesela ve benim bunu yapmak istediğimde Lumber Axe. Bu arada şuraya bir tane daha bundan koyalım. 4 tane şey var çünkü. Birim istiyor. Şimdi bunları tek tek şey yapmanız lazım. Hazırlamanız lazım. Şöyle yapacağız. <clears throat> Şuradan birazcık cobblestone. Cobblestone'ları şuraya yerleştirmeden önce şuradaki istediği şeyleri alalım. Bir tane tool binding pattern alacağız. Bir tane large pattern. Bir tane şundan. Bir tane daha mı stencil pencil istiyorsun? Hemen halledelim. Şuradan.
Bir tane de Broad Axe. Şimdi bunları alıyorsunuz. Part Builder'a yerleştireceğiz. Buradaymış ya, burada stickler. Nerede diye merak ediyorduk. Şuradan 64 tane yerleştirelim. Bir tane bundan, bir tane bundan. Şunları koyalım. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Şunu da şuraya yerleştirebiliriz. Bunlarla işimiz bitti. Şimdi bunların kalıplarını çıkartmamız gerekiyor. 4 ingot, 4 tane alüminyum brass eritin. Gördüğünüz gibi. Şunu çıkartın. Yerine kalıpları tek tek koymaya başlayın. Mesela bunun kalıbını alabilirim artık. Gördüğünüz gibi. Broadaxe Headcast burada. Bunu da alalım. Bu arada söylemesi, yani bunu söylemek zorundayım, şey var. Bunların unit costları çok daha yüksek. Şöyle anlatayım. Mesela farz edin ki large plate cast yapmak istiyorsunuz. Bunun için 8 tane material cost istiyor sizden. Ki bayağı fazla. Ben iron kullanacağım Broadaxe ve plate için. Bindingler için de gene stick kullanacağım. Şöyle yapalım. Şimdi buradan 8, buradan da 8, 16 iron eritmemiz gerekiyor. Şöyle tıklayalım. 16 tane eritmeye başlayalım. Aslında bunları yapmama da gerek yokmuş o zaman ama hani arada kalsın, kullanırız. Şu ikisini zaten şeyden yapacağım dedim. Şunları alalım. Gördüğünüz gibi. Yerine yerleştirelim. Stickleri geri alalım. Şimdi bize şu ikisi lazım. Copper'da bir yere koyacağım yukarı. Kalmadı değil mi bir şey? Kalmadı. Önce şunu yapalım. Gördüğünüz gibi 16 tane erittim. 8-8 kullanacağı için. İçine doluyor. Üstte yazıyor zaten bakın. 1152 864 1008 ve voila. Şunu da dolduralım. Bu parçaları iron yapmamdaki sebep ana durability ve speed'i belirleyen şeyin bu parçaların olması. Hadi bakalım. Güzel. Bu kadar önemsemedim malzemesini bunun. Çünkü sadece işlev lazım bana. İstediği kadar yavaş ya da hızlı olabilir. Şimdi parçaları birleştirme vakti. Tool Forge'a geçiyoruz. Lumber seçiyorsunuz.
Yerleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. 2.4 mining speed gayet yavaş. <laughs> Speed ama durability'si fena değil. 1125. Şimdi hemen şuradan bunun nasıl çalıştığını göstereyim. Bunlar da büyümüş, güzel. Şimdi farz edin ki elinizde uzun bir ağaç var. Yukarısına çıkmak istemiyorsunuz. Ki benim her zaman yaptığım gibi bu ağaçları keserken hepsinin yukarısına çıktım. Tek yapmanız gereken en alttaki bloğu tıklamaya başlamak. Hızı da iyiymiş ya burada. Bu kadar. Ne kadar durability kullandı? Ha, ağacın bloğu sayısı kadar durability gidiyor. Bundan sonra ağaçların hepsi sizde. <laughs> Mükemmel ya. Yani harbiden hoşuma giden bir şey. Tabii yapması zor. Çünkü bu saltı blok zaten bir tane demir yanı vermeniz lazım. Copper olsun. Şöyle şunu da keselim. Skill geliyor mu ya buna? Aynen. Kestiğim her şeyi kadar skill geliyor hem de. Bloğu kadar. Mükemmel. Ki zaten bunun hızlanmasına, şey olmasına falan filan da gerek yok aslında. Gayet hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da listemizden silebiliriz. Ne kadar topladık? Evet, 28 artı 64. Yani bu kadar kısa bir sürede blokları topladınız. O yüzden oyunun başlarındayız da. Oyunun başlarında yapabileceğiniz en mantıklı hareketlerden biri bu lumber axe olur. Bu arada redstone bulmaya çalıştım ama redstone bulamadım. Biraz daha arayacağım onu. Onu hallettikten sonra da smelter otomasyonuna gireriz. Arkadaşlar, videomuzun son kısmına geldik. En son otomasyonda kalmıştık smelter'ın. Çok basit bir sistem yapacağım. Hepiniz uygulayabilirsiniz bunu. Öncelikle gördüğünüz gibi 6 tane molten iron ingot var şeyin içinde, smelter'ın içinde. Bunu ellemeden, yani şu hareketi yapmadan, ne kadar sıkıcı gördüğünüz gibi otomatik yapmak istiyoruz. <clears throat> İhtiyacı olanlar şunlar. 32 tane ya da işte 16 tane red alloy var. Şu şekilde yapılıyor. Aslında sayıyı attım yani, daha az ya da daha çok da olabilir. Şu şekilde yapıyorsunuz. Tabii timer gördüğünüz gibi. Gayet basit yapılmış. Zaten redstone torch'un nasıl olduğunu biliyorsunuz. Stick üzerinde redstone. Bu kadar. Bir de lever. Lever yapmayı biliyorsunuzdur zaten. Stick üzerine altına cobblestone. Şimdi timer'ı yalnız şurada şöyle bir sorun yaşayacağız.
Şunu tam bir koyabilirsem. Aynen. Tam istediğim gibi oldu. Timer'ın süresini şöyle bir 5 saniyeye getirelim. Şimdi yanına bir tane lever'ı koyalım. Göz gibi lever'ı durdurduğum zaman timer çalışmayacak. Yani siz bunu şu halde tuttuğunuz anda şey yapmayacak ki bunu arkasına da saklayabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Sadece sistemi anlatmak için bunu kullanıyorum. Ardından Red Alloy Wire kullanacaksınız. Bunu görecek midir? Bakalım görecek miymiş? Tık yapsın. Gördüğünüz gibi her 5 saniyede bir şey yapacak. Aşağısına verecek. Bu şekilde şey yapmış olacağız. Yalnız şu an fark ettim. Bunun altında bir tane hopper yapmamız lazım. Hopper içinde sanırsam enerji elde etmemiz gerekiyordu. Çünkü steel plate yapmamız lazım. Aynen, çünkü rolling machine istiyor. Evet. Ben bunu hesaba katmadım. Ama en azından üst kısmın nasıl otomasyona bağlandığını anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Çünkü gördüğünüz gibi. Şimdi her 5 saniyede bir akacaktır ki 3 saniye yapsanız daha mantıklı gibi geldi. 1, 2, aynen. 3 saniye yaparsanız üzerine akamayacağı için duracaktır. Ama hopper olsaydı bunun altında bu zaten direkt hopper'a düşecekti. O şekilde bir otomasyon yapabilecektik. Yani otomasyon yarı yarıya oldu sayılır. Kusura bakmayın, onu düşünemedim. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bölümde zaten şeyi hallederiz. Enerji olayını halleder. Direkt hopper'la başlarız. O şekilde bir işlem yaparız. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.